Bugün ele alacağımız konu ilk bakışta fark edilmesi zor ancak hukuki sonuçları büyük olabilen bir kavram. Gizli ayıp. Hukukta gizli ayıp, satılan bir malda satış anında var olan ancak normal bir incelemeyle hemen fark edilemeyen, malın değerini veya ondan beklenen faydayı önemli ölçüde azaltan kusurlardır. Bu kusur, malın kullanımını engelleyebilir veya önemli ölçüde zorlaştırabilir. Açık ayıpların aksine, gizli ayıplar ancak mal kullanılmaya başlandıktan veya uzman bir inceleme yapıldıktan sonra ortaya çıkar. Bir malda gizli ayıp ortaya çıktığında, alıcının çeşitli hakları doğar. Bu haklar şunlardır. Alıcı, malı geri vererek ödediği bedeli geri alma hakkına sahiptir. Ancak bu hak her durumda kullanılamaz. Alıcı, maldaki ayıp oranında satış bedelinin düşürülmesini talep edebilir. Eğer ayıbın giderilmesi mümkünse ve satıcı için aşırı bir külfet oluşturmuyorsa, alıcı ayıbın ücretsiz olarak onarılmasını isteyebilir. Alıcı, gizli ayıp nedeniyle uğradığı zararın tazminini de talep edebilir. Örneğin, ayıplı mal yüzünden iş kaybı yaşadıysa bu zararını satıcıdan isteyebilir. Gizli ayıplarla ilgili hakların kullanılabilmesi için bazı önemli hususlar bulunmaktadır. Alıcı, maldaki ayıbı öğrenir öğrenmez durumu derhal satıcıya bildirmekle yükümlüdür. Aksi takdirde bu ayıptan doğan haklarını kaybedebilir. Ayrıca gizli ayıplara ilişkin davalar için belirli zamanaşımı süreleri öngörülmüştür. Bu süreler malın niteliğine ve ayıbın türüne göre değişiklik gösterebilir. İşte hukuk ve gizli ayıp konusuna genel bir bakış. Unutmayın, hukuki süreçler karmaşık olabilir ve her somut olay kendi özelinde değerlendirilmelidir. Aslan Kriminal olarak hukukun çeşitli alanlarındaki karmaşık konularda size bilimsel destek sağlıyorum. Bilimsel verileri analiz edip raporlandırarak süreçlerin daha anlaşılır bir hale gelmesi için çalışıyoruz. Daha fazla bilgilendirici içerik için bizi takip etmeyi unutmayın.